Kahvemi yaptım. Balkonuma gidiyorum. İşler bitti. Mis gibi. Temizlik oldu. Akşam telaşı. Biraz sonra eşim gelecek. Makinem de isyan ediyor bu arada. Çalışırken. Bugün temizlik günüydü. Her taraf silindi, süpürüldü. Pırıl pırıl hijyenlendi. Ve ödül olarak da kahvemi hak ettim. Çıkıyorum. Tam temizliği bitirdim, oğlum geldi. Onu yemeğini koydum. Aha, gözler yine pörtlüyor bak. Lanet olası bu gözlerden nasıl kurtulunur? Onu da bilmiyorum. Oh, anam, yoruldum. Yaz, yaz ayı sanki. Camlar, kapılar hep açıktı. Temizliğimi yaptım rahatla şöyle mis gibi. Mermerden de bellidir. Pırıl pırıl. Mermerde bile toz yok. Burayı da çünkü hep siliyorum. Bırakmıyorum. Burası da benim evimin bir parçası. Arka balkonum da öyle. Dünden fasulyem vardı. Yemek telaşı var bende şimdi. Oğlum yedi. Çok az kaldı. Ne yapacağız akşama bakalım. Eşim gelecek. Bende daha yemek menüsü belli değil. O geldiği zaman aklımda var bir şey de. Onu mu yapsam acaba? Eşim seviyor. Hatice halamın tarifi. Boşnakların hani böyle turşuyla, sütle, unla yaptıkları. Bizim sütlü bulamaca benziyor ama daha değişiği. Onu sevmiş de eşim, onu da yapabilirim. Kolay oluyor. Bir tava ondan yapmak lazım. Bu saatten sonra yemek yapamam. Seçeneklerin arasında üç tane şık var, eşime soracağım şimdi telefonda. Ya o tarifi yapacağım, ya kuskus alsın gelirken kuskus alacağım, ya da suda yumurta kıracağım. Üçünü de seviyor. Hangisini tercih ederse ona bırakacağım.
Ben tabii ki çöreğim de var, mis gibi kahvaltı edeceğim. Poyumla birlikte. Ben daha yemek yemedim akşamdan akşama. İki öğüne çıkardım yemeği. Üç kilo aldım. Şimdi bakalım, dikkat edelim biraz. O üç kiloyu vermem lazım. Bekleyeceğim. Geç saatte yiyeceğim. Akşam yatarken yedim çünkü. Yo, akşam yatarken yemedim. Saat sekizde eşimle birlikte yedim. Bir daha da yemedim. Bu saat oldu. Akşam şu an dört beş. Yine sekizde dokuzda o saate kadar oyalarım kendimi. Bir öğün yerim. Çay kahve zaten tıkıyor adamı. Bir Nescafe içtim oğlumla. Onunla çekecektik videoyu ama oğlum olunca olmadı. Ona Türk kahvesi yaptım. O kahvesini içerken ben de Nescafe'mi içtim. Şimdi eşimin yemek telaşı bana dert. Onu arayacağım kahvemden sonra, soracağım. Neyi tercih ederse onu yapacağım. Şu bizi var ya yemek derdi bitiriyor. Ne yapsam ne yapsam. Sulu yemeği yaptık mı iyi, tencereyi doldurduk mu? Bitmeyen bir yaz bu sene. İlk defa böyle bir şeye şahit oldum. Kasım bitiyor, aralığa giriyoruz, hava böyle. Yaz ayı gibi. Güvercinler yine toplaşmış.
Gözler gitti. Patlattılar kendilerini ama gittiler de. Üplettik onları. Kem gözler. Geçen günkü gözler çok kötüydü Neşkom diyor. Anneciğim ben olsam o kahveyi içmezdim, atardım. İyice göz çıktı çünkü. Ben de dedim ki onlardan ben korkmam. Üpletirim onları. Onlar gözlerini patlasın dursun bana. Kimseyle zorumuz yok bizim. Ama demek ki birilerinin biz zoruna gidiyoruz. Onu anladım. Bu akşam saati tam sevdiğim saat bak. Herkes işinden gücünden evine. Sıcacık yuvasına. Allah herkesi evsiz barksız bırakmasın. Eve gittikleri zaman sıcacık evlerine gitsinler. Çalışanlar için söylüyorum. Mis gibi evde yemeklerinle, çayınla, kahvesinle. Eşleri, anneleri karşılıyor onları. Çalışan bayanlar için de çok zor işte. Hem çalışıp hem evde gelip yapmak. Allah onlara da yardım etsin. Ve ben burada kapatıyorum. Eşimi arıyorum. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Bana da kolay gelsin. Yemek telaşı bende şimdi başlıyor. Kahvemi içtim. Tam götürürken bunu gördüm. Sizce neye benziyor? Bence burası devenin kafası. Burası da yükü. Burada da bir kadın. Kadına benzemiyor mu? Bence gözleri filan. Bir kadın elbisesi bak, eteği. Yani o kadının da kısmeti var bence. Hani deve yükünle derler ya. Hadi bakalım inşallah diyelim. İnşallah da benimdir o bak. Gözüm gözüm çıkmış orada. Sırtımda deve. Bak bildiğin deve kafası. Hatta devenin kafasının arkasında da şurada bir tavşan var. Demek ki hızlı bir işim oluyor benim.
Siz neye benzettiniz? Bak. Şurası de, tavşan. Burası deve kafası. Burası da ki kadın. Sanki ben. Bak. Başımın arkasında bir tavşan. Önde de deve kafası. Hadi bakalım inşallah. Ben pek anlamam da böyle bir şeyleri de benzetirim hiç kapamadan. Bak başka da bir şey görmedim mesela. Bunu benzettim. Böyle çekiyorum ki sonra da gerçekleştiği zaman diyorum bak ee, çıkmıştı benim falımda. Yalnız burada da bir köpek balığı mı bu? Balık mı? Bak. Abo o ne böyle? Kuyruğu balık. Bak kafası da timsah. Abo balık mı timsah mı? Anam anam anam. Ne o öyle? Ağzını açmış. Onun hemen tepesinde zaten devede. İşte benim bakacağım fal bu kadar olur. Eğer siz bunları <laughs> başka bir şeye benzetirseniz, anlayan varsa yazsın bana yorumlarda. Sizce ne bu? Ben deveye benzettim. Şu üsttekinin deve kafası. Burada tavşan. Burada da kadın. Bak. Gözü mözü kadına benziyor. Ama bunu görmemiştim. Buradaki de bildiğin bir balık kanadı manadı ama kafası da timsaha benziyor. Önü açık yalnız. Bak burası açık. Şurası açık. Hadi inşallah Allah'ım dermişim. Ve kapatıyorum. Gene uzattık videoyu.